İ'lem eyyühel aziz. Ubudiyet, sebkat eden nimetin neticesi ve onun fiyatıdır. Gelecek bir nimetin mükafat mukaddimesi ve vesilesi değildir. Mesela, insanın en güzel bir surette yaratılışı, ubudiyeti iktiza eden sabık bir nimet olduğu ve sonra da imanın itasıyla kendisini sana tarif etmesi, ubudiyeti iktiza eden sabık nimetlerdir. Evet, nasıl ki midenin itasıyla bütün mat'umat ita edilmiş gibi telakki ediliyor, hayatın itasıyla da alem-i şehadet müştemil bulunduğu nimetlerle beraber ita edilmiş gibi telakki ediliyor. Ve keza nefsi insaninin itasıyla bu mide için mülk ve melekut alemleri nimetler sofrası gibi kılınmıştır. Kezalik imanın itasıyla mezkur sofralarla beraber Esma-i Hüsna'da iddihar edilen defineleri de sofra olarak verilmiş oluyor. Bu gibi ücretleri peşin aldıktan sonra devamla hizmete mülazım olmak lazımdır. Hizmet ve amelden sonra verilen nimetler mahza onun fazlındandır. İ'lem eyyühel aziz. Envaın efradında, bilhassa haşerat ve hevam kısmında görünen, fevkalade çoklukta müşahede edilen, harikulade gayr-ı mütenahi bir cud-u sehavet vardır. Kemal-i ittikan ve intizamla bütün envada bulunan şu kesret-i efrat, tecelliyat-ı ilahiyenin gayr-ı mütenahi olduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın mahiyeti her şeye mübayin olduğuna ve bütün eşya onun kudretine nispeten mütesavi olduğuna sarahaten delalet eder. Evet, bu cud-ı icat, sani'in vücubundandır. Nevide celalidir, fertte cemalidir. İ'lem eyyühel aziz. İnsanın yaptığı sanatların suhulet ve suubet dereceleri, onun ilim ve cehliyle ölçülür. Ne kadar sanatlarda, bilhassa ince ve latif cihazatta ilmi mahareti çok olursa, o nispette kolay olur. Cehli nispetinde de zahmet olur. Binaenaleyh, eşyanın hilkatinde sürat-i mutlakayla vüs'at-i mutlaka içinde görünen suhulet-i mutlaka, sani'in ilmine nihayet olmadığına hadsi kat'iyle delalet eder. وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ. İ'lem eyyühel aziz. İnsanın fıtraten malik olduğu camiiyetin acayibindendir ki, Sani-i Hakim şu küçük cisimde gayr-ı mahdut enva-ı rahmeti tartmak için gayr-ı ma'dut mizanlar vaz etmiştir. Ve Esma-i Hüsna'nın gayr-ı mütenahi mahfi definelerini fehmetmek için gayr-ı mahsur cihazat ve alat yaratmıştır.
Mesela mesmuat, mubsırat, me'kulat alemlerini ihata eden insandaki duygular, sani'in sıfat-ı mutlakasını ve geniş şuunatını fehmetmek içindir. Ve keza hardeleden daha küçük kuvve-i hafızasında öyle bir latife-i müdrike bırakılmıştır ki, o hardelenin tazammun ettiği geniş alemde, o latife daimi seyr-i cevelan etmekteyse de, sahiline vasıl olamaz. Maahaza bazen bu büyük alem o latifeye o kadar darlaşır ki, alem o latifenin karnında bir zerre gibi olur. Ve o latifeyi bütün seyahat meydanlarıyla, mütalaa ettiği kitaplarıyla o hardele dahi yutar, yerinde oturur, karnı da ağrımaz. İşte insanın mütefavit mertebeleri bu sırdan anlaşılır. Evet, bazı insanlar zerrede boğulurlar. Bazısında da dünya boğulur. Bazıları da kendilerine verilen anahtarlardan birisiyle kesretin en geniş bir alemini açar. Fakat içinde boğulur. Sahili vahdet ve tevhide zorla vasıl olur. Demek, insanın seyri ruhanisinde çok tabakalar vardır. Bir tabakada insanlara huzur-ı tevhid pek suhuletle nasib-i müyesser olur. Bir tabakasına da gaflet-ü evham öyle istila eder ki, kesret içinde gark olmakla tam manasıyla tevhidi unutmuş olur. Sükutu suud, tedenniyi terakki, cehli mürekkebi yakin, uykunun son perdesini intibah zan ve tevehhüm eden bir kısım medeniler, ikinci tabakadaki insanlardandır. Onlar, hakaik-i imaniyeyi derk etmekte, bedevilerin bedevileridir. İ'lem eyyühel aziz! İsmi Celal, alel ekser nevilerde külliyatta tecelli eder. İsmi Cemal ise mevcudatın cüz'iyatına tecelli eder. Bu itibarla nevilerdeki cudu mutlak, celalin tecellisidir. Cüz'iyatın nakışları, eşhasın güzellikleri cemalin tecelliyatındandır. Ve keza celal vahidiyetin tecellisinden, cemal dahi ehadiyetin tecellisinden zahir olur. Bazen de cemal celalden tecelli eder. Evet, cemalin gözünde celal ne kadar cemildir, celalin gözünde dahi cemal o kadar celildir. İ'lem eyyühel aziz!
Basar masnuatı görüp de basiret sani'i görmezse çok garip ve pek çirkin düşer. Çünkü o halde sani'in manen kalben görünmemesi ya basiretin fıkdanındandır veya kalp gözünün kör olmasındandır veya pek dar olduğundan meseleyi azametiyle kavramadığındandır veya bir hızlandır. Ve illa sani'in inkarı, basarın şuhudunu inkardan daha ziyade münkerdir. İ'lem eyyuhel aziz! Bir tarlaya zer edilen bir tohum, manevi bir sur ve bir duvardır. O tarlayı tohum sahibine mal eder. Başkasının tasarrufuna mani olur. Kezalik, küre-i arz tarlasına zer edilen nebatat, hayvanat tohumları, manevi bir sur ve bir settir ki, şirketi men ediyor, gayrı müdahaleden tard eder. İ'lem eyyuhel aziz! Tabiatları latif, ince ve latif sanatlara meftun bazı insanlar, bilhassa has bahçelerinde pek güzel, hendesevari bir şekilde şekilleri, arkları, havuzları, şadırvanları yaptırmakla bahçelerine pek muntazam bir manzara verirler. Ve o letafetin, o güzelliğin derecesini göstermek için bazı çirkin kaya, kaba, gayrı muntazam mağara ve dağ heykelleri gibi şeyleri de ilave ediyorlar ki, onların çirkinliğiyle, ademi intizamıyla bahçenin güzelliği, letafeti fazlaca parlasın. Çünkü innemel eşyâ'u tu'rafu bi ezdâdiha. Lakin müdakkik bir kimse o ezdadı cem eden bahçenin manzarasına baktığı zaman anlar ki, o çirkin kaba şeyler kasten yapılmıştır ki, güzellik, intizam, letafet artsın. Zira güzelin güzelliğini arttıran, çirkinin çirkinliğidir. Demek, bahçenin tam intizamını ikmal eden o çirkinlerdir. Ve o çirkinlerin ademi intizamı nispetinde bahçenin intizamı artar. Kezalik dünya bahçesinde nizam ve intizamın son sisteminde bulunan mahlukat ve masnuat arasında, hayvanlarda olsun, nebatatta olsun, cemadatta olsun, bazı çirkin, intizamdan hariç şeyler bulunur. Bunların çirkinliği, intizamsızlıkları, dünya bahçesinin güzelliğine, intizamına bir zinet, bir süs olmak üzere Sani Hakim tarafından kasten yapılmış olduğunu, Pek yüksek, geniş, şairane bir hayalle dünyanın o bahçe manzarasını nazar altına alabilen adam görebilir. Maahaza o gibi şeyler kasti olmasaydı şekillerinde hikmetli tehalüf olmazdı. Evet, tehalüfte kast ve ihtiyar vardır. Her insanın bütün insanlara simaca muhalefeti buna delildir. İ'lem eyyühel aziz. İnsanı fıtraten bütün hayvanlara tefevvük ettiren camiiyetinin meziyetlerinden biri, zevil hayatın vahibül hayata olan tahiyye ve tesbihlerini fehmetmektir. Yani insan kendi kelamını fehmettiği gibi, iman kulağıyla zevil hayatın da belki cemadatın da bütün tesbihlerini fehmeder. Demek her şey sağır adam gibi yalnız kendi kelamını anlar, İnsansa bütün mevcudatın lisanlarıyla tekellüm ettikleri Esma-i Hüsna'nın delillerini fehmeder. Binaenaleyh her şeyin kıymeti kendisine göre cüz'idir, insanın kıymeti ise küllidir. Demek bir insan bir fertken bir nevi gibi olur. Vallahu a'lemu bis-savab. İ'lem eyyuhel aziz. Zahirle batın arasında müşabehet varsa da, hakikate bakılırsa aralarında büyük uzaklık vardır. Mesela, amiyane olan tevhid-i zahiri, hiçbir şeyi Allah'ın gayrısına isnat etmemekten ibarettir. Böyle bir nefi, sehil ve basittir. Ehli hakikatin hakiki tevhidleri ise, her şeyi Cenab-ı Hakk'a isnat etmekle beraber, her şeyin üstünde bulunan mührünü, sikkesini görüp okumaktan ibarettir. Bu, huzuru ispat, gafleti nefyeder. İ'lem eyyühel aziz! Hayat-ı dünyeviyeye kasten ve bizzat teveccüh edip bağlanan kafirin, imhal-i ikabında ve bilakis terakkiyat-ı maddiyede muvaffakiyetindeki hikmet nedir? Evet, o kafir, kendi terkibiyle, sanatıyla Cenab-ı Hakça nev-i beşere takdir edilen nimetlerin tezahürüne, şuuru olmaksızın hizmet ediyor. Ve güzel masnuat-ı ilahiyenin mehasinini bila şuur tanzim ediyor. Ve kuvveden fiile çıkartmakla garabet-i sanat-ı ilahiyeye nazarları celbediyor. Ne fayda ki farkında değildir. Demek o kafir, saat gibi kendi yaptığı amelden haberi yok. Ama vakitleri bildirmek gibi nev-i beşere pek büyük bir hizmeti vardır. Bu sırra binaen dünyada mükafatını görür.
İ'lem eyyühel aziz! Tevfik-i ilahi refiki olan adam, tarikat berzahına girmeden zahirden hakikata geçebilir. Evet, Kur'an'dan hakikatı tarikatı, tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım. Ve keza maksudu bizzat olan ilimlere ulûm-u âliyeyi okumaksızın ihsal edici bir yol buldum. Seri-ü seyr olan bu zamanın evladına, kısa ve selamet bir tarikı ihsan etmek, rahmet-i hakimenin şanındandır. İ'lem eyyühel aziz! İnsanı gaflete düşürtmekle Allah'a ubudiyetine mani olan, cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Evet, cüz'iyat içerisine düşüp, cüz'ilere hasr-ı nazar eden, o cüz'i şeylerin esbaptan suduruna ihtimal verebilir. Ama başını kaldırıp nev'e ve umuma baktığı zaman, edna bir cüz'inin en büyük bir sebepten suduruna cevaz veremez. Mesela, cüz'i rızkını bazı esbaba isnat edebilir. Fakat menşe-i rızık olan arzın kış mevsiminde kupkuru kıraç olduğuna, bahar mevsiminde rızıkla dolu olduğuna baktığı vakit, arzı ihya etmekle bütün zevil hayatın rızıklarını veren Allah'tan maada kendi rızkını verecek bir şey bulunmadığına kanaati hasıl olur. Ve keza evindeki küçük bir ışığı veya kalbinde bulunan küçük bir nuru bazı esbaba isnat edebilirsin. Ama o ışığın, o şemsin ziyasıyla, o nurun da menbaul envarın nuruyla muttasıl olduğuna vakıf olduğun zaman anlarsın ki, kalıbını ışıklandıran, kalbini tenvir eden, ancak leyl ve neharı birbirine kalbeden Fatır-ı Hakim'dir. Ve keza senin vücudunun zuhur ve vuzuhça Halık'ın vücuduna nispeti, Halık'ın vücuduna delalet edenlerin nispeti gibidir. Çünkü sen bir vecihle kendi vücuduna delalet ediyorsun. Ama Halık'ın vücuduna bütün mevcudat bütün zerratıyla delalet ediyor. Öyleyse onun vücudu senin vücudundan, alemin zerratı adedince zuhur dereceleri vardır. Ve keza seni nefsini sevmeye sevk eden esbab, bir, bütün lezzetlerin mahzeni nefistir. İki, vücudun merkezi ve menfaatin madeni nefistir. Üç, İnsana en karip, yakın nefistir diyorsun. Pekala. Fakat o fani lezzetlere mukabil, lezaiz-i bakiyeyi veren Halık'ı daha ziyade ubudiyetle sevmek lazım değil midir?
Nefis vücuda merkez olduğundan muhabbete layıksa, o vücudu icat eden ve o vücudun kayyumu olan Halık daha fazla muhabbete, ubudiyete müstahak olmaz mı? Nefsin madeni menfaat ve en yakın olduğu sebebi muhabbet olursa, bütün hayırlar, rızıklar elinde bulunan ve o nefsi yaratan nafi, baki ve daha karip olan, daha ziyade muhabbete layık değil midir? Binaenaleyh, bütün mevcudata inkisam eden muhabbetleri cem ve muhabbetinle beraber mahbubu hakiki olan Fatır-ı Hakime ihta etmek lazımdır. İ'lem eyyühel aziz! Senin önünde çok korkunç, büyük meseleler vardır ki, insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Birisi, ölümdür ki, insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. İkincisi, dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Üçüncüsü, ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok, acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Öyleyse bu gaflet, nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin?